Tevrat'ın ve Zebur'un değişmeyen bölümleri dediniz. Buna göre ölen Hristiyan cennete girer mi giremez mi? Eyüp Beyaz Ay. Beyaz Ay. Kur'an'da bu geçiyor. Eğer zekatınızı verirseniz, namazınızı kılarsanız, yani diyecek ki bak, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bir kelime. Çünkü Hazreti İbrahim'i kabul etmese Hristiyan olamıyor. Hazreti Yusuf'u kabul etmese Hristiyan olamıyor. Yani her peygamberi kabul etmesi lazım. O yüzden bizim peygamberimizi Hazreti Muhammed'i de kabul etmesi lazım. Ya dürüstçe baktıkları peygamber olduğu belli. Bu çocuk olsa anlar. Kabul edecek, zekatını verecek, namaz kılacak, kurtuldu. Samimiyse kurtuluyor yani. Bu kadar. Bak, başka bir şey değil. Bak sadece namaz, çünkü İncil'de var namaz. İncil'deki namazı yapacak, İncil'deki zekatı uygulayacak. La ilahe illallah Muhammed ben Resulullah diyecek. Ve İsa Resulullah diye diyebilir. Hazreti Musa Resulullah diyebilir. Ayrıca der. O Müslümandır o insan. Yani birçok mesela buraya gelen bütün masonların hepsi La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorlar. Hepsi.
Evet.
İstisnasız.
Namaz kıldılar.
Ama İsa Mesih Resulullah diyor aynı zamanda. Mesela Musevi olanlar Hazreti Musa Resulullah diyor.
Evet.
Hadi ya ben konuştum hahamlarla, tabii ki peygamber olduğu belli diyor yani. Ya bunu çocuk olsa anlar diyor.
Evet.
Haham ya, ileri gelen hahamlar yani bunlar. Yani bu tartışılacak bir yönü yok bunun diyor. Yani Kur'an'a baktığımızda hemen anlaşılıyor diyor, peygamber olduğu diyor. Ama biz kendi şeriatımıza uymakla mükellefiz. Biz bırakamayız kendi şeriatımızı diyor. Çünkü Allah bizi bu kendi şeriatımıza bağlı kılmak konusunda bizden ahit almış diyor. Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul ediyoruz. Namazımızı kılarız. Tevrat'ta var. İncil'de de var. Hepsini yaparız. Zekat da veririz. Ama Museviyiz diyor. Yani Musevi Muhammediyiz. Tamam, Müslüman yani.
Müslümanlar da Beni Nuh olarak kabul ediyorlar.
Tabii Müslümanların hepsini zaten onlar iman ehli olarak kabul ediyor. Yani Museviler imansız, dinsiz kabul etmiyor Müslümanları. Müslüman kabul ediyorlar.